8 Nisan'da bir çerçeve alarak böldüğüm arının şu an durumuna bakacağım. Bugün günlerden 13 Nisan. Bu arımız güçlü bir kovandan bu arımıza bir adet çerçeve koymuştuk. Yine aynı yere arılığımın içine böldüm. Büyük bir ihtimal yaşlı arılar kaçmışlardır. Bakalım genç arılar çıkmışlar mı? Bu videoyu abim için çekiyorum. Malum abicim, senin için çektiğim bir video bu. Acemi arıcı için arıcılık. Evet, gördüğünüz gibi iki çerçeve almıştım. Yavru üşümesin diye bal koymuştum. Buraya ballı çerçeve. Duruyor ballı çerçevemiz. Şöyle göstereyim. Bal var burada. Birazları var. Kovanımız strafor kovan çünkü burada hava sıcaklıkları -5 dereceye kadar düşebiliyor. Geçen hafta -5 dereceydi. Yarın 0, sonraki gün -1 derece. Evet. Şu anda yeni çıkmak üzere olan bir tane arıyı görüyorsunuz şurada. Bakınız şurada. Şurada. Evet abicim, görüyor musun? Arı çıkıyor şu anda. Ana memesi var mı? Bu tarafta yok. Bu tarafa bakacağız. Bu tarafta evet, bir tane gördüm burada. Abicim yine senin sorduğun bir soru vardı. Şey diye sormuştun. Arı sütü nasıl yapılır? İşte böyle arıya ana memesi diktirilir. Bunu ana memesi diyorlar. Bak iri. Böyle. Veyahut da ana yüzüğü diyorlar. İçinde de muhtemelen arı sütünü görüyorsun beyaz. Larvayı da görüyor muyuz? O larva mı bakayım? Evet, larva. Bu arıyı bunu besleyebilir. Bir tane yapmış. Başka var mı? Açık yavru. Evet, buralarda yine görebilirsin. Larva şeklinde. Şunu biraz büyüteyim. Bir saniye eldiven çıkartıp kamerayı büyütüp tekrar göstereceğim sana. Malum anaarı yok bunda. 8 Nisan'dan beri kaç gündür yok. 5 gündür anaarı yok. Dolayısıyla günlük yumurta görmemiz de mümkün değil. Ancak larva görürüz. 3 gün bu yumurta şeklinde kalır. 3. gün çatlar. Arılar süt vermeye başlar. Evet. Şu anda içinde görüyorsun. Biraz büyüteyim onu.
Evet. İşte larvalar. Buralar boş çıkmış. Evet, fazla larva yok. Burada daha küçük. Henüz larva olmamış süt var. Gördüğün gibi beyaz. Evet. Burada da yine neyimiz vardı? Büyük, iri bir. Gördüğünüz şu şekilde gösterdim daha iyi görülür. Bu şekilde. Ana memesi. Daha fazla üşütmeyelim. Arıyı koyalım. Bakalım başka meme var mı? Evet. Burada da kapalılar var. Burada henüz çıkmaya başlamışlar mı? Henüz çıkmaya başlamamışlar. Ama burada açık da yok. Böyle yok. Bu tarafta yine aynı şekilde kapalı. Şurada açık var hala. Bu sesi duyuyor musunuz? Bızıt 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 diyor. O ses normalde anaarı çıktığı zaman kovandaki diğer ana arılara yerini belli etmek için, gözdağı vermek için köpeğin havlaması, aslanın kükremesi gibi olan ses de bu şekildedir arkadaşlar. Abicim bızıt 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 der arı. Bak burada yine yeni çıkan bir tane arıyı görüyoruz. İki tane hatta. Evet. Üçüncü çerçeveye bakmaya gerek yok. Üçüncü çerçeve ballı çerçeveydi. Şimdilik abicim bu kadar. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Arıyı önce burada ana memesi diktirdikten sonra başlatıcı kovan olarak kullandık. Bu ana memesinin daha fazla süt ile beslenip ana arının daha güçlü olarak çıkması için ne yapabiliriz? Başka bir kovana alıp orada da beslettirebiliriz. Tabi burada kovanımızda ana ızgarası olması şartıyla. Yoksa ana arı yukarı çıkıp ana mememizi tahrip edebilir. Şimdi tekrar arıyı kapatıyorum. Böyle. Strafor kovan arkadaşlar, bu benim kendi yaptığım bir kovan. Şu an havalar soğuk olduğu için böyle düşük bölmelerde, yani bir çerçevelik, iki çerçevelik böyle az mevcut olan bölmelerde, evet, bölmelerde arının üşümemesi için Strafor kovanlar daha iyi oluyor. Abicim yoksa arı üşürsen de Erzurum'dasın. Erzurum gibi yerde de havalar soğuk oluyor. Gece gündüz arasında sıcaklık farkı çok oluyor. İşçi arılar gideceği için, arının mevcudu azalacağı için çıkan arılar çıkmadan o pupa içerisinde ölebiliyor. Şimdi abicim senin için bir şey daha göstereceğim. Bu da yine başka bir kovanda anaarısı olmayan başka bir bölme daha yapmıştım. Onda çıkan hazırlanan ana memelerini şu yandaki kovana koydum. Hemen yanda elime göstereyim. Yandaki kovana. Altta yalnız burada şey var. Ana ızgarası var. Yani anar yukarıya çıkamıyor. Şimdi bakalım hiç işlem yapmışlar mı? İnşallah yapmışlardır. İnşallah beslemişlerdir. Çünkü onda bayağı bir ana memesi vardı. <clears throat> Gösteriyorum şimdi hemen. Önce çerçeve çıkarıyorum. Tabii sen görmüyorsun şu an, video tek olduğum için. Videoyu tutacak birisi yok. Dolayısıyla video şu an yerinde sabit. Güçlü bir kovanda abi. Bu çerçevede yalnız ana memesi olan çerçeve bu değilmiş. Yanlış çerçeve çıkartmışım. Ha, var burada. Bir tane. Evet, görüyorsun. Bu arımızın anası var. Ama arı yoğunluğunu görüyorsun. Bu arı ne yapıyor? Bu ana memesini daha iyi besleyebiliyor. Dolayısıyla bu şekilde bir şey yaptım. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi. İçinde süt var ama arı var bir tane. Çıkmadı, çıkmıyor oradan. Evet. Fakat ağam şahım süt koymamışlar. İlginç. İstediğim kadar bol sütlü değil. Şimdi diğer çerçeveye bakacağım. İki çerçeve koymuştum buraya. Ana arılı. Evet. Burada polen var. Aa, burada hep güzel, süper yapmışım. Ezmişim çıkarırken. Harika yapmışım. Aslında fazla karıştırmamak lazım dolayısıyla. Size ezdiğim ana memelerini göstereceğim. Şöyle önce bir boşaltayım.
Şuna bak, şimdi çıkarırken ezmişim. Şunu düzeltmeye çalışayım, belki düzeltebilirim. Arımını tekrar kapatır mı bilemiyorum ki. Yine burada bir tane ezmişim. İkinci meme. İşte. Görüyor musun bilemiyorum. Şöyle yapayım da belki daha iyi görürsün. Bak burada ezmişim bir tane. Bir tane de burada yanında ezmişim. İki tane. Süper. Bunu kapatmış arı. Şunu da ezmişim. 3 tane ezmişim burada şu an gördüğüm. Harika bir iş çıkarmışım. Çerçeveyi doğru düzgün yukarı dışarı çıkaramadım. Şunu ezdim zaten. Anaarı şu an anaarı kurdu bu larva. Düştü larva. Yanındaki meme de ezilmiş. Fakat toparlanma ihtimali var mı? Yok. Bırakıyorum yine, belki bir şey çıkar. Bu da ezilmişti. 3 tane. 3 tane. Ha şu kenarda bir tane var ama bu boş mu? O boş. Bu boş. Bu da boş. Bu ikisi boş. Bu 3 tane varmış. Onlar da gitti. Tekrar koyacağım. <clears throat> Belki bir şey çıkar. Başka da yok ama önemli değil. Çünkü bir tane sağlam var. İnşallah o sağlamı ezmem şimdi. Evet abicim. Artık ana memesinin ne olduğunu da gördün. Arı sütünün ne olduğunu da gördün. Larvayı da gördün. Başlatıcı kovanın ne olduğunu da öğrendin. Ana arısı olmayan kovan, başlatıcı kovan. Daha sonra bu kovandan alıp güçlü bir kovana koyduğunuz zaman ana arıyı daha bol arı sütüyle besleyebilirler. Onun için bu şekilde bir şey yaptım. Sana bir tane de <clears throat> yine başka böldüğüm bir kovanı göstereyim. Bu da yine başka böldüğüm bir kovan.
Bu kovanımda yine strafor bölümü olduğu için strafor yaptım dökülmesin diye. Yalnız bir çerçeve var olabilir bunda. Bu gördüğümüz boş bir polenli çerçeve. Bu gördüğümüz polen. Arının polene de ihtiyacı var. Bu az bir miktar yavrusu olan burada anaarı yine bakalım içi boş mu? İçi boş değil. Ama çok az bir miktar arı sütü var. Nasıl göstereyim? Şöyle. Hah, burada.